En güzel 10 Cartoon Network videosu güzel etkileşim gelince ben de dedim ki neden 2021 yılında çıkacak en güzel 10 film videosu yapmayayım. 10 film arasında benim de heyecanla beklediğim filmler de bulunuyor. Listedeki filmlerin videolarını, bazılarının videolarını çektim. Bu videoda 10 filmin hangi tarihte çıkacağı ve konularının ne olacağı bulunuyor. O zaman lafı pek fazla uzatmadan videomuza geçelim. Listemizin ilk sırasında hem John Wick filminden hem de Cyberpunk 2077 oyunundan da tanıdığımız Keanu Reeves'in başrolünü yaptığı Matrix 4 bulunuyor. Matrix 4'ün verilen çıkış tarihi 23 Aralık 2024. Matrix 4'ün hikayesi ise henüz geniş bir konusu veya hikayesi sızdırılmadı. Ama Keanu Reeves'in dediğine göre ilham verici bir aşk hikayesi, bol bol aksiyon unsuru ve geçmişe gitmek bu filmde olmayacak. Listemizin ikinci sırasında Black Adam filmi bulunuyor. Black Adam filmi için bizlere söylenen çıkış tarihi 22 Aralık 2021. Black Adam filminin nasıl olacağına dair bir arama yaptığımda hiçbir hikaye veya konuya dair hiçbir şey bulamadım. Ama çoğumuzun The Rock adıyla tanıdığı Dwayne Johnson bu filmde gerçekten iyi bir iş çıkaracağı benziyor. Black Adam filminin konusu hakkında pek fazla bir şey bulamadım. Ama yakında Black Adam kimdir adında harika bir video geliyor. Onu izlemeyi kesinlikle unutmayın. Black Adam kimdir? Black Adam mesela nasıl biri? Soyu ne yani? Nasıl size? Ne tür özellikleri var? Shazam ile bağlantısı ne gibi soruları cevaplayacağımız bir video olacak o da. Onu da pusuda bekleyin. O da yakında geliyor. Gerçekten Black Adam'ın kim olduğunu en ayrıntısına kadar ineceğiz. Film hakkında dediğim gibi bir bilgi yok. O da geldi mi direkt Black Adam'ın filmi hakkında konuştuğumuz bir video yine yaparım. Listemizin 3. sırasında biraz tatlı bir film ile devam edeceğiz. Minyonlar 2 Gru'nun Yükselişi. Çıkış tarihi olarak 17 Haziran 2021 tarihi verilmiş olan bu film, Çılgın Hırsız'ın ilk 3 filmini izlemiş ve Minyonların da ilk filmini izlemiş biri olarak gerçekten bu filmin güzel olacağını düşünüyorum. Çılgın Hırsız 1-2 filmini izlerken gerçekten bayılmıştım, çok sevmiştim. Minyonlar 2 filmi de bizi Gru ile gerçekten şaşırtan bir film olmuştu. Minyonlar 2 Gru'nun Yükselişin konusu ise Despicable Me serisinin popüler kültüre yer edinen Minyonların ikinci filmi Minions The Rise of the Gru, yani Minyonlar 2 Gru'nun Yükselişi. 70'li yıllarda tarihin en büyük kötülerinden biri olmaya hayal kuran genç Gru ile yolları kesen Minyonların kötülükleriyle nam salan Vision 6 ekibine girmeye çalışan Gru'ya yardım etmelerini konu ediniyor. Film çıkmaya yakın yine bir teori videosu yaparız. Film çıktığında da bir inceleme videosu çekeceğim. Bir film olan Minyonlar 2 Gru'nun Yükseliş filminde gerçekten güzel bir film olacağını düşünüyorum. Filmin süresi de belirlenmiş, tam 1 saat 30 dakika olarak açıklanmış. 4. sırada ise toplam 3 videosunu çekmiş olduğum Godzilla vs Kong filmi bulunuyor. Godzilla vs Kong filmi hakkında bir tane teori videosu yayınladım. Ona da yine kartlar kısmından şuradan buradan bir yerden ulaşırsınız, ben koyarım.
Gerçekten güzel bir film olacağı benziyor Godzilla vs Kong. Onun dışında Godzilla ile Kong'un nerede, ne ara, yani ne alaka diyorsunuz, yani Godzilla ve Kong ne alaka? Bu soruya işte Kong'un ikinci filminde, yani Kong Kafatası Adası filminde yer alıyor. Onun hakkında da izlenir mi videosu çektim. Spoiler yok onda da. Onu da izleyebilirsiniz. Onun dışında Kong'un çikolatadan bir tane sanatçı heykelini yapmıştı. Onun da videosunu çektim. Bu videoları da izleyebilirsiniz. Godzilla ve Kong'u nasıl diyeyim, bu filmi, bu tip filmleri seviyorsanız o videolara da göz atabilirsiniz. Ama Godzilla vs Kong teori videosunu kesinlikle izleyin. Onda yani sık sorulan soruları ve teorileri, filmin nasıl biteceğini, bu tip şeyleri konuştuğumuz bir video oldu. Peki Godzilla vs Kong filmin çıkış tarihi ise bizlere söylenen tarih 25 Mart 2020. Resmi bir konu sızdırılmış değil ama bildiğimiz şeyler arasında Godzilla ve Kong'un savaşacağı, Titanların filmde bulunacağı ve Mega Godzilla'nın da bulunacağı. Bu savaş dediğimiz ya büyük bir savaş olmak zorunda değil. Bir didişmesi bile bizim için bir savaş olacağı benziyor. Filmin süresi de açıklanmış. 1 saat 45 dakika olacağı açıklanmış. Godzilla vs Kong filmi hakkında dediğim gibi yaptığım videoları da kanalımda bulunuyor. O videoları da izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir film olacak. Yine film çıktığında da filmi izledikten sonra izlenir mi videosu ve inceleme videosu da çekeriz. 5. sırada bulunan Avatar 2 filmi hakkında bir video yaptım. O videoda Avatar 2, 3, 4 ve 5 filmi hakkında konuştuğumuz bir video. Onu da yine kartlar kısmından gidip izleyebilirsiniz. Avatar 2 filmi hakkında verilen tarih 17 Aralık 2020 verilmiş. Filmin konusu ise Sully ailesi ve Ney'in aileyi bir arada tuttuğunun öyküsü oluyor. Jake ve Neytiri bu filmde aileyi bir arada tutmaya çalışıyorlar. Evlerini terk etmek zorunda kalıyorlar. Dışarı çıkarılıyorlar ve suyun üzerinde ve altında, bu konu gerçekten altını çizelim. Suyun hem üzerinde hem de altında. Çok fazla suyun altında geçen film görmedik yakın zamanda. Aquaman'i falan saymazsak. Aquaman'de galiba green screen'di. Öyle hatırlıyorum. Öyle de olmayabilir. Ama gerçekten Avatar filminde denizaltı çekimleri olacak. Bu işte dediğim gibi Pandora'nın yerlerinin dışındaki yerleri keşfediyorlar. Bu bayağı sıkıntı bir konu oldu. Hatta James Cameron, yani filmin yapımcısı, bu konuyla ilgili yeni bir teknoloji yaparak bu filmi yapmaya çalıştı. Zaten 2'nin çekimleri bitti. 3'ün de sonuna geldi açıklanmıştı. 2 normalde 2020 tarihinin 17 Aralık'ında çıkacaktı. Tam bir yıl ertelendi. Neden ertelendi sorusuna cevap olarak da koronavirüs dolayısıyla çekimlerin aksadığı cevabını vermişlerdi. Avatar 2 de gerçekten güzel bir film olacak. Onu da dediğim gibi harika bir film olacağını düşünüyorum. Siz de bu söylediğim filmlerle alakalı yorumlarınızı yaparsanız da sevinirim. Sizce nasıl filmler olacak? Siz beğendiniz mi konularını falan?
Çıkış tarihleri size uygun mu? Mesela Avatar 7'nin 7 var. Yok 7 değil de Avatar 5'in çıkış tarihi yanlış hatırlamıyorsam 2028'de mesela son attığım videodan da bu çıkış tarihlerini falan öğrenebilirsiniz. Avatar'ın çok fazla filmi çıkacağı söyleniyor. Listemizin de 6. sırasında olan bir oyun serisi olan Uncharted 4. Bu oyunun filmi geliyor. Filmin çıkış tarihi ise 8 Temmuz 2021 olarak söyleniyor. Tom Holland'ın başrollük yaptığı filmin konusu Harry Ford'un Indiana Jones karakteri tarzını anımsatan dünyayı dolaşan genç bir hazine avcısı olan Neytiri'nin hikayesine odaklanacak. Uncharted oyununun 4 oyununu da gerçekten beğenmiş. Sonradan da bir tane beğenmiş biri olarak sonradan da bir tane DLC'si çıktı diye hatırlıyorum. Kayıp Miras'tı galiba. O da pek beğenmemiştim diyebilirim. Zaten çok fazla beğenilmemiş diye hatırlıyorum. Kayıp Miras. Ama ilk 4 oyunu gerçekten harikaydı. Onun dışında Uncharted filminde Tom Holland'ın iyi bir iş çıkaracağı benziyor. Çıktığında filmi kesinlikle izleyeceğim. Bir fan filmi yapılmıştı diye hatırlıyorum hatta bunun. Önceden bir 30-40 dakikalık bir fan filmini yapmışlardı Uncharted'ın. Gerçekten bu da güzel bir film olacağı benziyor. Ben ilk duyduğumda çok şaşırdığım bir film oldu Uncharted'den. Hani mesela Uncharted filmi dendiğinde ben bayağı bir şaşırdım Tom Holland'ı falan gördüğümde. İlk başta yalan sanmıştım. Çok önceye dayanıyor tabii bu. Bir yıl öncesine falan, bir, bir buçuk yıl, 2 yıl galiba, tam hatırlamıyorum zaman da eskiye dayanıyor. İlk bu duyuru yapıldığında inanmamıştım. Ama o da güzel bir film olacağı bence. Dediğim gibi yine Uncharted'da izleyip sizlere yorumlarız, konuşuruz aramızda yani Uncharted'da. 7. sırada Raya ve Son Ejderha bulunuyor. Disney firmasının piyasaya çıkaracağı Raya ve Son Ejderha filmi bana çok fazla Moana'yı anımsattı diyebilirim. Başrol karakteri Raya çok fazla Moana'nın tipini taşıyor diyebilirim. Bu Kızılderililerin tipi gibi mi bilmiyorum ama yani birbirlerine çok benziyorlar. Beni çok anımsattı. Raya ve Son Ejderha filminin çıkış tarihi olarak 3 Mart 2021 tarihi verilmiş. Yani nasıl diyeyim size, bir hafta gibi bir süre kaldı diyebilirim. Şu anda ben teori meori bulamadım yani şahsen söylemem gerekirse. 2-3 gün öncesinde kesin her zaman teori çıkar yani. Teori çıkmasa bile bir yerlerden biz teori üretiriz her şekilde. Eninde sonunda bunun da teorisi çıkacaktır. Yani bir şekilde bir yerlerden bir yerlerden bulup teori üretilir. Yani easter egg'ler falan oluyor genelde. Bir şekilde teorisi olur. En kötü ihtimal 1-2 gün çıkmadan önce teori videosunu da sizlerle buluştururum. 1 saat 57 dakika olan bu filmi bayağı uzun bir filme benziyor, bir animasyon filmine göre. Kesinlikle harika bir film olacağını düşünüyorum. Peki ya filmin konusu ne? Bu soruya cevap vermek gerekirse Raya ve Son Ejderha yalnız bir savaşçı olan Raya'nın 500 yıl önceki Lumdaria'daki, Lumdaria nasıl isim lan? <laughs> Lumdaria yeniden tehdit eden Duru adlı canavarı durdurmak için Son Ejderha izini sürmesini anlatıyor. Ancak Duru olarak bilinen canavar Ülkeyi tehdit ettiğinde ejderhalar insanlığı kurtarmak için kendilerini feda ettiler. Raya da son kalan ejderhayı bulmak için bir yolculuğa çıkıyor. Dumara'yı yeniden tehdit eden bir duruyu canavarından bahsediliyor. Gerçekten de güzel bir film olacağı benziyor. Ben izleyeceğim. Beğenmediğim yanları çok olacak gibi duruyor. Çünkü bir klişe hikayesine benziyor gibi geldi. Büyük konuşmayayım, olmaya da bilir ama öyle bir sezdim diyebilirim. 8. sırada Deadpool ve Yeşil Fener gibi filmlerde tanıdığımız Ryan Reynolds başrolü yaptığı Free Guys yani Gerçek Kahraman filmi çıkış tarihi 21 Mayıs 2020. Filminin konusu gerçekten gerçek kahraman açık dünya oyunu olan Free City'de bir arka plan karakteri olduğunu keşfeden bir banka memuru sıra dışı hikayesini konu ediniyor. Bilmediği bir dünya içinde bulunan genç adam hayatta kalabilmek için neler yapabileceğini öğrenmek zorunda. Umarım ki bu filmle çoğu filmin dublaj yapan Harun Can yaparsa harika olur. Bildiğiniz gibi Harun Can bayağı Cartoon Network filmleri olsun, normal filmler olsun çok fazla dublaj yapan biri. Yani çok kolay tanıyabilirsiniz bu insanı. Çok fazla yerde gördüğümüz için kolay bir şekilde sesinden tanıyabiliriz. Ryan Reynolds'ın karakterliğini eğer tekrar bir dublaj yaparsa Ryan Reynolds'ın karakterinde de yabancılık çekmeyiz. Gerçekten güzel bir filme benziyor. Yani güzel bir film olacağı benziyor. Free Guys filmi. Gerçekten çok merak ettiğim bir film. Onun da yaklaşık 1,5 ay gibi bir süre var. Ya gelecek filmler aslında çok uzun süreleri yok. Birkaç tanesi dışında. Çoğu yakın zamanda çıkacak filmler. Dediğim gibi Free Guys'ı izleyeceğim ama bunun ilgili eğer siz istemediğiniz sürece video yapmayabilirim. Çünkü video yapılabilecek bir konusu var mı bilmiyorum ama görüşlerimi sizlere belki belirtebilirim. Bu videoda çok fazla video yapacağımı söyledim. Çünkü bu listeyi aslında 2021'de çıkacak filmler listesine ilk başta böyle bir video yapmayı düşünmüyordum. Baktım ki Cartoon Network filmi yani en güzel 10 filmi videosu gerçekten güzel izlendi. Siz de istediniz yeni bir tane videosunu Cartoon Network'ün. Ben de baktım, dedim Cartoon Network'ün yeni bir tane videosunu yapmak yerine 2021 yılında çıkacak 10 film videosu yapmak daha mantıklı. Sizlerle buluşturayım dedim. Ama gerçekten yeni çıkacak filmler arasında çok fazla konuşacağız. Çok fazla videosu gelecek. Yani çok ortalık karışacak diyebilirim. Ortalığı karıştıracak filmler duruyor. Piyasaya hatta Avatar 2'nin ben piyasayı yön vereceğini, film sektörünü değiştireceğini de düşünüyorum. Siz belki ufak tefek bir film sanıyorsunuz ama yıllardır beklediğimizi kesinlikle değecek. Çok değişik şeyler bizi bekliyor diyebilirim Avatar 2 filmiyle alakalı. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım neler olacak. 9. sırada Suicide Squad 2 bulunuyor. Suicide Squad 2 filmini ben aslında çok geç izledim. Film ben 2016'da çıktığını bilmiyordum. Dediğim gibi o zamanlar film sektörüne de bir ilgim yoktu. Suicide Squad filminin daha geçen yıl, yani 2020 demeyelim de 2020'nin daha başları gibi Netflix'te izlemiştim. Netflix öyle dolaşıyordum, baktım Harley Quinn var, Joker var. Bu filmden haberdar bile değildim. Dediğim gibi çünkü o zaman film sektörüyle ilgilenmiyordum. İzlediğimde birinci filmini. Çok güzel bir film olduğunu söyleyebilirim. Ben Netflix'te işte karşıma çıkmıştı. Öyle izlemiştim. Suicide Squad 2 filmi için çıkış tarihi verilen tarih ise 4 Ağustos 2021. Peki filmin konusu ne? Filmin konusu şimdilik belli değil. Yani kesin bir bilgi olmasa da çizgi romanları baz alarak birkaç tahmin yürütebiliriz. Çünkü çizgi romanlar aslında filmlerin çoğu önceden yazılan çizgi romanlar üzerinden yapılıyor. Ben de harika bir çizgi roman okuyucusu değilim şahsen söylemem gerekirse. Pek fazla çizgi roman okumam. Marvel çizgi roman serisinden bir tek Thor'u okudum diye hatırlıyorum. Thor gerçekten güzeldi. Harika bir şey diyebilirim. Thor'u gerçekten beğenmiştim ama diğer çizgi romanları okumadım. Genel olarak baktığımızda her zaman olduğu gibi Alan Walker'ın çeteyi bir araya getirdiği zorunlu bir göreve göndereceğini tahmin etmek zor değil. Ortaya atılan iddiaların biri Gunn'ın oyuncu kadrosuna dahil ettiği birçok karakteri filmin en başlarında öleceği yönünde. Bu filmde Joker olmayacak. Joker'in neden olmadığı hakkında da Joker kimdir videosunda açıklayacağım. O videoda yakında gelecek. Ve listemizin de son sırasında Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ismi de çok uzun olan bir film bulunuyor. Çıkış tarihi 8 Temmuz 2021 olarak belirlenmiş. Filmin konusu ise Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, babası tarafından suikastçı olmak üzere yetiştirilen Shang-Chi'nin hikayesini konu ediyor. Shang-Chi'nin babası ölümsüz bir büyücüdür. Babası tarafından suikastçı olmak üzere eğitilen Shang-Chi aynı zamanda simya ve insanüstü güçleri de dövüş tekniklerini de geliştirir. Gerçekten bu kahraman hakkında pek fazla bilgim yok. Ben de ilk kez bu kahramanı bu film ile tanışmış olacağım. Neden bilgim olmadığı hakkında hiç görmedim yani. İlk kez bu filmde görüyorum. Benim cahilliğim, bilgisizliğim mi olur bilmiyorum ama pek fazla Marvel'la ilgilenmediğim için bir tek dediğim gibi Thor çizgi romanını okumuştum. Thor serisinin Marvel'ın birkaç filmini izledim. Yani hayranı değilim. Hardcore bir hayranı değilim. O yüzden bu karakter hakkında da pek bir bilgim yok. Bugünlük videomuz bu kadar da. Beni desteklemek istiyorsan kanala abone olabilir. Ben video attığımda sana bildirim gelmesini istiyorsan da zil tuşunu açabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.